Merhaba arkadaşlar. Merhaba. <laughs> Ama İnci Sare'nin canı sıkkın. Acaba neden? İnci Sare ne oldu?
Bu havuza koyacak hiçbir şeyim yok. O yüzden çok sıkılıyorum.
Ablam doğru söylüyor. Bu havuza ne koyabiliriz? Düşünelim, düşünelim.
Sadece uzanabiliyorum.
Doğru, düşünelim. Yaz olsa biz bu havuzu balkona koyuyoruz. İçine su dolduruyoruz. Şimdi ne koyabiliriz? Düşün bakalım. Ablanı mutlu etmek için ne koyabiliriz? Ne koyabiliriz? Buldum. İnci Sare. Bekle de gör bakalım, mutlu edeceğim seni.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ablanı şaşırtalım mı? Evet. Hemen geliyoruz. Koş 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 koş. Ama bunun için dünyayı da böyle bırakmam lazım arkadaşlar. Hadi bakalım. Geliyor sürpriz. Getiriyorum. Hazır mısınız?
Aa, çok heyecanlıyım.
Kapat gözünü İnci Sare, sakın açma. Bakın sürprizime. Bence çok mutlu olacak. Hazır mısınız?
Evet.
Bir. Aa! Aç bakalım İnci Sare. Bir sürü top.
Biraz daha vardı.
İşte bu kadar. Mutlu oldun mu?
Evet.
Hadi bakalım. Bu kadar var. Bir sürü top. <laughs>
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Evet. Bay bay arkadaşlar.